Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yumuşacık poğaça yapmanın bütün püf noktalarını verdim. Gerçekten mükemmel bir tarif. Tarifi gönül rahatlığı ile deneyebilirsiniz. Sizleri çok bekletmeden hemen tarife geçiyorum. Tarifim için ilk olarak yoğurma kabına yarım paket yaş maya, 1,5 yemek kaşığı toz şeker, 1 bardak ılık süt, 1 yemek kaşığı kadar da un ekleyip karıştırıyorum. Bir 5 dakika kadar mayanın aktifleşmesini bekliyorum. Yaklaşık bir 5 dakika kadar mayanın aktifleşmesini bekledim. Üzerine bir şişe oda ısısında beklemiş olan maden suyunu ekliyorum. Bir bardak sıvı yağ ekliyorum. Kullandığım bardak ölçüsü klasik 200 milimlik bardak ölçüsüdür. 1 adet yumurta akı ekliyorum. Sarısını üzeri için ayırdım. Üzerini mutlaka kapatın, kuruma yapmasın. İyice karıştırdıktan sonra göz kararı olacak şekilde yaklaşık 2 bardak kadar un ekliyorum. 1 tatlı kaşığı kadar tuzu unun üzerine ekliyorum. İlk etapta un ile karıştırdıktan sonra yavaş yavaş spatula yardımı ile karıştırıyorum. Hamur yoğunlaştıktan sonra spatulayı çıkartıp elimle yoğurmaya devam ediyorum. Unu azar azar dikkatli bir şekilde eklemeye özen gösterin. Ben bu tarif için toplamda 5,5 bardak kadar un kullandım. En fazla 6 bardak un kullanabilirsiniz. Hamurumuzun oldukça yumuşak, ele yapışan kıvamda bir hamur olması gerekiyor. Bu tarz poğaça hamurları yaparken elinizden geldiği kadar hamuru yumuşak tutarsanız yaptığınız poğaçalarınız da yumuşak olacaktır. Hamuru ne kadar güzel yoğurursanız yaptığınız hamur işi tariflerinden o kadar memnun kalırsınız. Hamurun kıvamını bu şekilde göstereyim. Çok fazla un eklemesi yapmak istemediğim için bu şekilde çırpa çırpa yoğurmaya devam ediyorum. Hamuru yaklaşık 3-4 dakika kadar yoğurdum. Bazı kısımlarını kestim videonun çok fazla uzun olmaması için. Hamurumu yaklaşık 1 saat kadar mayalandırdım. Üzerindeki streçi alıyorum. Masaya biraz sıvı yağ sürüyorum. Hamurun havasını alıp hamuru masaya alıyorum. Yuvarlak bir forma getirdikten sonra ortadan ikiye ayırıp silindir şekline getirip daha sonra 12 parçaya bölüp bezelerimi hazırlıyorum. Ben poğaçalarımı biraz büyük hazırladım. Dilerseniz daha küçük poğaçalar yapabilirsiniz.
Hamur kartı ile hamuru parçalara ayırdıktan sonra bezelerimi hazırlıyorum. Beze yaparken büyük parçalardan başlayarak bezeleri hazırlarsanız küçük olanlara ek yaparak hepsini eşit bir şekilde hazırlayabilirsiniz. Bezelerimi hazırladım. 15 dakika kadar dinlendiriyorum. 15 dakika kadar dinlendirdikten sonra iç malzemesini koyup kapatıyorum. Ben kaşar peyniri ve beyaz peynir kullandım. İsteğe bağlı olarak dilediğiniz malzemeyle hazırlayabilirsiniz veya sade olarak da hazırlayabilirsiniz. İç malzemesinden yeteri kadar koyuyorum. İyice sıkıştırıp kapatmaya özen gösterin. Alt tarafını iyice sıkıştırın. İçerisinde kaşar olduğu için erime yapabiliyor. Hamurun içerisinden çıkıp tepsiye bulaşabiliyor. İyice kapatıyorum. Daha sonra yağlı kağıt serdiğim tepsiye alıyorum. Videomu tam da buraya kadar izlediyseniz her zaman olduğu gibi sizlerden ricam yoruma kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında farklı bir fikriniz varsa bunu da benimle paylaşabilirsiniz. Ayrıca videolarımı sevdiğiniz kişilerle de paylaşarak bana bu şekilde destek olabilirsiniz. Poğaçaları rahat bir şekilde hazırlamak için ara ara elime sıvı yağ sürüyorum. Hamurun kıvamını görüyorsunuz. Gerçekten mükemmel bir hamur oldu. İç harcını koyuyorum. Bu şekilde tamamen kapatıyorum. İyice sıkıştırdıktan sonra yağlı kağıt serdiğim tepsiye alıyorum. Bu tarifte tepsi mayası yapmadan önce yumurta sarısını sürüyorum. Yumurta sarısını sürüp üzerine çörek otu veya susam serpebilirsiniz. Ben sadece çiğ susam serptim. Sonradan kabarması sönmesin diye öncesinden yumurta sarısını sürüyorum. 15-20 dakika kadar soğuk fırında tepsi mayası yapıyorum. Tepsi mayasını yaptıktan sonra fırını ısıtıp daha sonra poğaçalarımı fırına sürüyorum. Önceden ısıtılmış 170-180 derecelik fırında pişirebilirsiniz. Videolarımda yapmış olduğum tariflerin elimden geldiği kadarıyla püf noktalarını vermeye çalışıyorum. Ama yine de aklınıza takılan herhangi bir şey olursa yorumlara yazarsanız gördüğüm zaman sizlere dönüş sağlarım. Yine aynı zamanda videonun altındaki açıklama kısmına malzeme listesini tam not olarak ekleyeceğim. Dilerseniz oradan da bakabilirsiniz.
Üzerlerine çiğ susam serpiyorum. Önceden ısıtılmış 170-180 derecelik fırında poğaçalarımı pişirdim. Poğaçalarım fırından çıktı. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde kızardılar ve kabardılar. İsterseniz bu tariften hamburger ekmeği de yapabilirsiniz. Gerçekten mükemmel oluyor. Sizler poğaçanın güzelliğini izlerken bu arada ben de videonun sonuna gelmek üzereyim. Sizlere veda edeyim. Yumuşacık göz göz olmuşlar. En ufak bir hamurlaşma yok. Fırını mutlaka önceden ısıtın. Isıttığınız fırına poğaçalarınızı sürün. Poğaçalar fırında kızarmaya başladıktan sonra ben sona yakın biraz daha dereceyi düşürüp o şekilde pişiriyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Kendinize ve sevdiklerinize çok iyi bakın. Başka bir tarifte, başka bir lezzette görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.